Aylara ve yaşlara göre değişir. Şimdi ilk 6 ay boyunca sadece anne sütü alan bebeklerde her türlü bulgu verebilir. Tek başına huzursuzluk, sadece kusma ya da kakada sadece mukusları görmek ya da nokta şeklinde kanamalar görmek veyahut çocuğunuzun cildinde ciddi döküntüler, kaşıntılar. Yani bebek aslında cildi yumuşacık olur, pürüzsüz olur ve bebekler huzurlu olurlar. Atak haftaları hariç tabii ki de. Ama bunlardan birisi yanlış gidiyorsa, kakası bozuksa, cildi bozuksa ya da aşırı huzursuz bir bebeğiniz varsa bebeğiniz alerjik olabilir. Peki 1 yaşından 2 yaşından sonra bebeklerin alerjileri nasıl gösterir kendilerini? Yine bu sefer de alerjik marş dediğimiz, yani alerjik yürüyüş dediğimiz bir şey var. Bu ne demek? Bebeğiniz daha küçükken cildinde olan alerjiler zamanla burnuna, burun kaşıntıları, hapşırıklar ya da akciğerlerine doğru yürür ve alerjik astım dediğimiz öksürük, hışıltılı, hırıltılı solunumlarla karşımıza çıkar. Veyahut viral enfeksiyonlarda özellikle mevsim geçişlerinde bir bakmışsınız ki bütün çocuklar basit bir öksürük tıksırıkla atlatırken sizin çocuğunuz ciddi öksürükler, akciğer enfeksiyonlarıyla karşımıza gelir. Bu şekilde düşündüğümüzde evet, bunlar çocuğunuzun alerjik olabilme belirtileridir.